Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz cemaatle namaz. Evet, gördüğünüz gibi eğer iki kişi ise burada cemaat imamın sağ tarafına durur. Bir adım arkasında hemen hemen. Burada bu şekilde iki kişi oldukları zaman ama eğer üç kişi ise iki kişi arkaya geçer. İmamın arkasında safa durur. Bu şekilde. Burada iki kişi olduğumuz için burada cemaatin sağında durur. Başka taraflarda durması mekruhtur. Evet burada niyet ediyoruz. İmam Efendi niyet ettim Allah'ım sen için bugünkü öğlen namazının farzını kıldırmaya kıldırmaya diye niyet eder. Cemaat ise niyet ettim Allah'ım sen için bugünkü öğlen namazının farzını kılmaya uydum imama Bekletiyor. Uydum imama diyecek. Ama bunu imamın tekbirinden sonra diyecek uydum imama. Evet. İmam efendi niyet etti. Ondan sonra tekbir alıyor. Allahu ekber. Dedikten sonra hemen akabinde cemaat de uydum imama deyip ne yapacak? Tekbir alacak. Uydum imama dedi. Uydu. Burada imam efendi Sübhaneke okur. Aynı şekilde cemaat de okur. Ondan sonra cemaat bir şey başka bir şey Sübhaneke harici başka bir şey okumaz. Ondan sonra imam efendi Subhaneke, Eûzü Besmele onu da çektikten sonra Fatiha-i Şerife okur. Ondan sonra bir zam sure okur. Mesela Elem Tera e gibi. Bittikten sonra Rukiye varır. Buyurun. allah artık ekber. Allah. Tabi içine getiriyor cemaat. Burada imam efendi de cemaat de iş içinde ne yapar? En az. Burada imam efendi en fazla üç kere Subhane Rabbi lazım En fazla. Burada çünkü imam üçten fazla getirmesi nedir? Cemaati. Anlamı gına getireceğin dolayı en fazla burada üç kere Subhane Rabbi Azim'dir. der. Tabi aynı şekilde burada cemaat de Subhane Rabbi Azim'dir. der. Ne kadar getirebildiyse artık. Ondan sonra gördüğünüz gibi sırtlar dümdüz. Evet başlar aynı hizada. Başlar bu şekilde aşağıda değildi. Sırt da aynı hizada. Burada evet iki ayağımızın arasına bakıyoruz. Evet. Semiyallahu'nun men hamideh diyoruz. Semiyallahu'nun Burada imam efendi Semi Allahu limen hamide der. cemaat ise Rabbena lekel Başka bir şey söylemez. Evet. Allahu ekber. Evet. Burada cemaat imamdan önce gitmemeye çalışır. İmam imamdan sonra gitmeye çalışır. Burada imam efendi en fazla üç kere Sübhan Rabbil Aale Cemaat de hakeza Sübhan Rabbil Ne kadar getirebildiyse. Evet. Allahu Burada en az bir kere Subhanallah diyecek kadar bekliyoruz. Parmak aralarımız burada hafiften açık, hafiften çok fazla aşırı değil de. Evet ikinci secdeye gidiyoruz. Allah -ekber. Yine en fazla İmam Efendi burada üç kere Subhanallah Rabbil eder. Evet. Allahu Burada İmam Efendi besmele çeker, Fatiha okur ve bizden bir süre okur. Mesela bir önceki rekatta elem tera okumuştur. İkinci rekatta ise li ilafi kuraşı okur. Elem tera keyfeden sonraki gelen bir sure okur. Burada ise cemaat ise hiçbir şey okulmaz. Besmele dahi okunmaz. Sadece susan ve dinler. Eğer kıraat ederse cemaat tahrim emmek olur. Ama Şah mezhebinde tabi malumunuz Şah mezhebinde onlar okur. Mesela kıraat eder cemaat. evet, yani burada Fatiha okudu. Bizler bir sure okuduk. Allah'a Ekber Evet aynı şekilde rükümüzü yapıyoruz. En, en fazla burada yine üç kere Sübhan Rabbi azim dedik. Evet cemaat devam yani keza. Evet. Semiallahu limen hamide. Cemaat Rabbena lekel Başka bir şey söylemez. Evet. Allahu ekber. Evet gördüğünüz gibi parmak aralarımız kapalı bir şekilde. İki el arasına secde ediyoruz. Parmak uçlarımız kulak hizalarına gelecek şekilde. Evet. Yani kaşlarımızın hizasına da diyebiliriz. Evet. Allahu ekber. Burada hücremize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet ikinci secde. Allah'u Ekber. Burada ayaklar parmak uçlarının kıbleye bakması bazı alimlerimizce farzdır. Bundan dolayı dikkat etmek lazım. Parmak uçları kıbleye dönecek. Eğer ki ayakları herhangi bir rahatsızlığı yoksa, bir mazeret yoksa ayak uçlarının kıbleye dönmesi şarttır. Evet. Allah'u Ekber. Burada ne yapıyoruz? Sol ayağımızı yatırıp sağ ayağımızın sol ayağımızın üzerine oturuyoruz. Sağ ayağımızı da dikiyoruz. Parmak uçları kıbleye dönecek şekilde. Onun sonunda gösteririz inşallah. Burada imam efendiden cemaatle ettehiyat okur. Sadece ettehiyat okur. Başka bir şey okumaz. Evet. Üçüncü rekata kalkıyoruz. allah Ekber. Burada imam efendi besmele çeker. Fatiha-i Şerif okur. Başka bir şey okumaz. Sünnet olan vecih budur. Cemaat için yani şekilde hiçbir şey okumaz. Evet, üçüncü. Rekat Allah'a ekber. Allah limen hamide. Rabbena evet. lekel hamd. Evet. Allahu ekber. Evet, evet, Allah şey evet celse. Allahu ekber. Evet. Bazı bir defa. Burada bazı alimlerimizce burada Allahumma firli denmesi söylenmiş ama Bizim kitaplarımızda pek buna değinmemiş. Getirilse de olur. Allah'ın mağfirli. Evet. Allahu ekber. Evet gördüğünüz gibi. Ondan sonra kalkıyoruz. Dördüncü ayet. Allahu ekber. Bu da İmam Efendi yine besmele, besmele çeker. Ondan sonra Fatiha-i Şerif'e okur. Başka bir şey okumaz. Cemaat hakeza susar. Evet dinler yani. Allahu ekber. Evet burada en fazla cemaat ve imam İmam bilhassa en fazla üç kere Subhan Rabbil Azim dedi. Evet. Semiyallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd kemal diyor. Evet. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Evet. Allahu ekber. Evet. Buna sun teşehüt denilir. Burada İmam Efendi Salli bari okur ve Rabbena dualarını okur eğer ki bir sünnettir o biliyorsa. Rabbena atina, Rabbena firra okur. Başka dua biliyorsa başka dua okur. Tabi cemaate gına gelmemesi, onlara ağırlık gelmemesi için kısa keser. Cemaat ise hakeza aynı şekilde ettehiyat okur, salli bari okur, Rabbena dualarını okur. Ondan sonra imam efendi sağ tarafa selam verir. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Hemen cemaat de aynı şekilde selam verir imamla birlikte aleyküm rahmetullah. Bu şekil dört rekat öğlen namazının farzını kılmış bulunmaktayız. Şunu da söylemek istiyorum. Aynı şekil öğlen namazının sünneti de aynı şekildir. Bir fazlalık olarak üçüncü ve dördüncü rekatta Fatiha'dan sonra insan bir sure okunur. Allah hepinizden razı olsun. Allah kabul etsin.